Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena iki bin beş yüz Pro modeli. Cihazımız beş programlı, üç antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında otuz metre, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor, çöpe atılan piller. Montajı çok basittir. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar, Almanlar yaparsa biliyorsunuz malum mükemmel profesyonel bir cihazdır. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Hedef dedektör nokta com sitemizden bu ürünü peşin fiyatına dört taksitli P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de ayrıyeten ücretli, ücretli satıyoruz. Pointer Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. beş ile on santim derinliğe iniyor. dokuz voltluk pille çalışır. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar. Aç ara sisteminde mineral kalibrasyonu gömmeli, mineral toprak yüksek gerilim hattı parlayan taşlardan etkilenmiyor. Mükemmel bir cihazdır. Full elektronik, yani boş boru değildir yani, onu söyleyeyim peşin peşin. On off düğmesinden altını açtık. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştım. Taramasını yapıyor. Cihaz altın konumunda direkt altın yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Sağlam bir cihazdır. Şimdi gümüş konumunu açtık. Altınımız burada, gümüşümüz burada. Ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda taramasını yapıyor. Altını es geçiyor. Direkt gümüş konumunda. Gümüş kulesinde frekansını onu seçtiğimiz için stabil bir şekilde yönünü veriyor. Bakın arkadaşlar, altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa cihaz, boşlukta, suda, elmasta, parada da aynı derinlik alma imkanınız var. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına dört taksitli, e, P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Malum biliyorsunuz Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy, İstanbul. İyi günler diliyorum.